Evet arkadaşlar, bugün tekrardan sizinle Delta Force oynuyoruz. Şöyle şurada, şunda doğalım. Ayrı doğalım. Bu sefer farklı mod girdim. Bir önceki videoda uzun mod girmiştim. O 45-50 dakika sürüyor. Bu biraz daha kısa sürüyor. 20 dakika ile 30 dakika arasında sürüyor. Ha, bu da bazen 40 dakikayı buluyor ama oyunun durumuna göre değişiyor ya da map'in durumuna göre. Şöyle bir gidelim. D'yi almaya çalışalım. Herhalde D'ye bir baskın yapıyorlar derken almaya başladılar. Şöyle yalandan sallayayım. Uğramaz herhalde oraya ama geldi mi lan? Abo. Adam nereye açılmış? Hala da bana sıkıyor. Korktum bir an. Bak üstüme. Kaç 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 kaç. Aha, kafaya taktı beni herhalde dedim. Aa, adam öndeymiş. Arkada sandım. Vay be, adam arabayla ezdi. Hop, şu bir gitti. Şurada bir yerde ateş eden vardı ama yakın değil galiba o. Silah çok güçlü ya. Yani şu an herhalde oyunun en güçlü silahı olabilir. Ne haber ya? Oradan oraya, oradan oraya. Burada 3 kişi var. Ben şöyle sol alttan bir gideyim. Gelen varsa arkalamış olayım. Şu taraftan falan.
No secrets under my arrow.
Of. Ne biçim ok attım ha. Şu adamı... Tank mı lan o? Ha, arabaymış. Onu geç. Şöyle bir A'ya değil de ya da dur. Şöyle A'ya doğru gideyim oradan. Nereye gitsem? Neyse A'ya gideyim bari. Ölürüz büyük ihtimalle ama vurabildiğimiz kardır. Bu ne? Normal silahla mı ateş ediyor? Şu mu lan adam? Değil herhalde. Ha, orada adam var. Sniper sıktı.
Tepede sniper var ama buraya bakmıyor. Hala iyi. Şöyle derken bir anda baktı sandım, bakmamış. İyi ben ay. Aha, helikopter taktı kafaya. Sal beni.
Wait for my intel.
Nereye gitti lan o? Ah. Oğlum düşman şeyine binilebiliyor muydu ya? Sanki bindim gibi geldi anlık. Olsun ama adamları bu bölgeye çekmiş oldum. Bizimkiler iş yapmıştır inşallah. Şöyle E'ye gideyim. E'yi bir şey edelim derken kaçtı. Salmış. Sen bir öl. Bir tane daha var. Hop, onu da çıkardık. Buraya alalım. Burada ATV falan var mı? Yok. Şöyle B tarafına gideyim. Alabilirsek B'yi. B'yi aldık da niye böyle üçgen işaretli? Helikopter hiç iyi değil ya. Umarım bana da dadanmaz. Burada tank savaşları dönüyor galiba. O helikoptermiş. Kaç. Oo, burası basmışlar buraya. Helikopter mi sıktı bana ya? Bomba geldi herhalde. Abi E'yi veriyoruz. F'yi de veriyoruz. İyi. F'yi sonradan gördüm. Bu ne ya? Burada niye doğuyor? Ölmeyecek eleman.
Find them.
Nereden sıkıyor ya? Araba varmış. Arabayı görmedim. Abi hala F'ye giden yok herhalde. Daha yeni gidiyorlar. Buradan E'yi almaya çalışalım tekrardan.
Başka adam yok galiba. Sal baba burayı direkt. Nereye ateş ediyorsun lan? Var mı boşta silah? Bu ne yapıyor? Arkadaş adam bir ateş etmeye başladı. Öldük direkt ya. Keşke bilmeseydim. Yalnız bölgeler adamlar alıp duruyor habire ha. Nereye gidelim? Şuraya gidelim. Eğer şey varsa hop in. Sniper'ı gördüm.
Where are they hiding?
Yani doğru yerde görmüşüz. Derken oradan da ateş eden var. Şu helikopterler iyi olmadı ya. C3'e gidelim. C3'ü alalım. Ah, geç gördüm ya. O zaman C3 kısmı kalabalık anlaşılan. Da C1'i de alıyorlar. Hangisine daha yakınız ki? Ben ne kadar kötü sprey çektim ha. Nasıl? Ha. Gider mi ki, böyle atabilir miyim? Oh, çok yukarı gitti.
Detecting!
Ya arkadaş yani adamlar çevrelemiş burayı ya. Buraya öyle oynayamayız. Bunları geriden kontrol edeceğiz. Çatıda bir tane gidiyor. Nerede göremedim daha. Salladım öyle de. Boşa gitti o. Bizim adam sandım ya. Ne kadar şey karışık. Bizimkiler rakip hepsi bir arada olunca oraya almışlar. Bizim adam da doğalım bari.
Wait for my intel.
İçerisi boş mu? Şöyle yatak bari. Lazeri de kapatalım. Açıkta değilsindir umarım o kadar. Yılcı geldi. Nereden ateş etti lan? Şurada bir yerde sanki. Şöyle yapalım. Şuraya bunu koyduk. Neyse biz güzellere şey yaptık. Hemen şurada doğalım. Tekrar arkalayacağız. Demek ki o tarafa doğru gidelim. Bizimkiler tepeye çıkmış zaten. Onu geç gördüm. Kırdı mı benim şeyi? Kırmamışlar, iyi. Ha, bizim adammış o.
No secrets under my arrow.
Basacak yaptım. Ne kadar uzağa gitti ya. Yani kendime hasar vermekten başka bir şey yapmıyorum. Şöyle bir toparlanayım. Kill alalım birazcık. Alabilirsek tabi. Bir de kazanıyoruz oyunu. O da garip. <laughs> Nereden?
Almost there!
Öldük. Ya ses programını açtım mikrofonu ayarlamak için. Sesler bir değişti ya. Her taraftan ses geliyor gibi. İyi olmadı bu. Eleman öldü.
Where are they hiding?
Gördüm. Ya illa karakter değiştirecekler ha. Sniper'a mı geçsem? Sanki sniper'la daha iyi olurmuş gibi geldi. Ağır tabancaya geçeyim.
Şunu. Heh. Var mı şurada hala? Yok. Bayağıdır da sniper oynamıyorum. Gerçi 3-4 gündür oyun oynamadığım için aim'i falan zor getiriyorum yani. Şuralarda var mı rakip? O ne lan? Niye hasar gitmedi ona ya? Buradan olmayacak. Buradan çıkıyorum ben. Şuraya atalım ya. Bulamadım yer. Hop. Bir tane çıkarttık. Bir tane daha koşuyordu da. Gitti o ya. Aha. Tank mı sıkıyor? Tank sıkıyor. Bak hemen kalktı ha. Sen bir dur. Bu mermi mi gitmiyor? Ben mi vuramıyorum anlamadım ki. Ya vurdular. Uçurdular ya. Aklıma şey geldi. Şu silahlarda geçen YouTube'dan yapmıştım. Öyle yapacağım. Şuraya tekrardan SMG 45. Şu pistole de revolver'a şöyle bir sniper muhabbeti vardı. Şunu bir deneyelim.
3 mermi veriyor herhalde. Aynen. Oyun o çok hızlı bitti oyun harbiden. Kolay oldu. Hiç adam da vuramadı. Elimiz ısınık olmayınca el ısıtmayla çok şey fark ediyor bunda da ya. Bakalım 7 kilde kalmışız. İdare eder hani, etmez de eder. Ama gene hasar vurmuşuz herhalde ha. İyi, ne diyelim. Allah bereket versin. Bir de bu Luna'yı ben pek oynamıyorum. Oynadığımda diğer sniper karakteri oynuyorum. Ya da healer arkadaş oynuyorum. O yüzden biraz da farklı hissettirdi oynarken. Bir de tabii 3-4 gündür girmeyince gerçekten eller iyi soğuyormuş. Güzel. Oyun güzel bu arada ya. Yani bilmiyorum, beni iyi güzel sardı yani. Marvel Rivals'ı da oynadım. Ha, o kadar sarmadı bunun kadar. Yani normalde Overwatch 2'yi çok oynadım. Çok severim. Hatta arada sıkıldım mı girerim Overwatch 2'ye. Ama bilmiyorum, Marvel Rivals pek o derecede saramadı beni. Ama buna bayağı kitlendim yani. 3-4 gündür giremedim. Hani vakit olsa da gireyim durumundaydım habire. Girdim. İlk girdiğimde de direkt video kaydı almış oldum. Yani hiç elim elimi ısıtmadım. Girer girmez direkt kayıt açtım. Güzeldi. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olun, videoyu beğenmeyi unutmayın. İyi günler diyorum efendim.